Türkiye'de bu çok tartışıyoruz bunu. E, bizi üzen taraflardan bir tanesi bu kadar büyük miktarda e, ekipmanın neden verildiği konusu. Bunun bir sebebi var. Ben bunu e, ısrarla söylemeye devam edeceğim. E, demin ilk başlangıçta Mesut Hakkı Caşın hocam e, bir yediye on dengesinden bahsetmişti. Bu e, çok uzun süre e, iki devlet arasındaki güç dengesinin kaybolmaması adına Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamış olduğu bir sistemdi. Neydi bu? E, iki devlet birbirine yakın bir kuvvet dengesini gütsünler ve e, bu kuvvet dengesi savaş noktasına getirmesin. Genç, çünkü denk kuvvetler savaşmaz gibi bir strateji vardı. Bu ne zaman bozulmaya başlandı? Biz e, Amerika Birleşik Devletleri'nden hibe malzeme almamayla beraber bu dengenin artık bir anlamı kalmadı. Çünkü hibe verildiğinde bu yedi on dengesi veya yardımlarla bu yedi on dengesi çok önemliydi. Siz kendiniz üretmeye başladığınız andan itibaren kendi dengenizi kendiniz oluşturmaya başladınız. Siz arayı açmaya başladınız. Bu arayı açtığınız andan itibaren en büyük fark da e, hızlı bir şekilde olduğu için kara kuvvetlerinde oldu. Kara kuvvetlerindeki bu hızlı açılma, isterseniz e, tankların modernizasyonu ki e, bu hafta tekrar e, bu değerlendirildi. Daha önce Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı e, bizim Fırat Kalkanı Harekatı sonrasında tanklara koyduğumuz reaktif zırhlar, e, aktif ve pasif tedbirlerin Yunan e, tanklarında olmaması sebebiyle modern tanklara sahip olsalar bile bir savaşta e, Türk tanklarına karşı zor durumda kalabileceğini söyle, söyledikleri rapor bu hafta yayınlandı. Yani o zaman Kara Kuvvetleri Komutanı sözlü söylemişti. Bu hafta e, bir rapor halinde de bu yayınlandı. Sanırım bu en son verilen e, ekipman bu yediye on dengesini tekrar sağlamak için Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamış olduğu bir taktik. Yine e, ya şöyle söyleyelim, bir defa e, SİHA'ları tek başına değerlendirirseniz e, şöyle söyleyelim, hava kuvvetleri karşısında çok büyük bir etkinliği olamaz.
Peki tam burada
Yani hava üstünlüğünü e, net olarak kurmadığınız bir yerde SİHA'lar tek başına bir e, operasyon değiştiremez. Çünkü uçaklara karşı yapacakları çok fazla bir e, aktivitasyon yok. E, Azerbaycan Savaşı, e, Suriye, Irak ve diğer alanda Libya dahil olmak üzere e, SİHA'ların oyun e, değiştirdiği yerlerde hava üstünlüğü kavramı e, bizim elimizdeydi.
Yok.
Bizim elimizde olduğu için çok aktif olarak kullanabildik. SİHA'lar şunu yapacaklar. Asıl e, bizi ön plana çıkartacak olan konulardan bir tanesi şu. Biz zaten hava kuvvetlerinde güçlü bir ülkeyiz. SİHA'lar hava kuvvetlerinin e, karaya yapacakları hedef görevleri üzerlerinden almasıyla beraber hava hava görevlerini çok daha fazlasıyla icra edecek olan uçağı havada bulundurabileceğiz. Çünkü orada hava kuvvetlerinden Mesut Hocam var, çok daha iyi bilir. E, hava kuvvetlerinin birkaç tane görevi vardır.
Estağfurullah.
Ama asıl bir savaşta önemli görevlerinden bir tanesi yakın hava desteğinin verilmesidir. Yani kara unsurlarına yakın hava desteği verilmesidir. Siz bugün SİHA'larla bu yakın hava desteğini bu ağır e, tipteki bombaları da taşıyabilecek SİHA'ları yapmakla aslında çok büyük bir oyun değişikliği yapıyorsunuz. Bu muazzam bir değişiklik. İkinci değişiklik, ben şöyle söyleyeyim. Ege adaları gibi Ege tarafındaki operasyonlarda e, daha önce denizde bulunan e, faaliyetleri işte e, ya savaş uçaklarıyla ya keşif uçaklarıyla ya da e, denizdeki bulunan unsurlarınızla yapıyordunuz. Şimdi SİHA'ların hem keşif hem istihbarat hem de hedef tespitiyle beraber onun işaretlenmesi görevlerini de icra edebiliyorlar. Şöyle düşünün. Siz lazerle işaretlediğiniz bir e, hedefe Roketsan'ın üret, Roketsan'ın üretmiş olduğu karadan denize atılabilecek bir lazer güdümlü bombasını da kullanabilirsiniz. Başka bir uzak, uzak menzilden atılabilecek bir hedefi de kitleyip ateş edebilirsiniz. Bize verecekleri en önemli konulardan bir tanesi bu. Hava kuvvetleriyle beraber kullanıldığı için. Yine bugünlerde e, Aksungur için e, yeni bir olay çıktı. Aksungur e, bizim denizaltıları keşif için kullandığımız bazı özel enstrümanlar var. Dünyada da kullanılıyor. Aksungurlar bunları donatılarak bölgedeki denizaltıların tespit edilip dinlenme e, faaliyetini de icra edebilecekler. Yine başka bir şey daha. Bence önemli e, faktörlerden bir tanesi. Türkiye kamikaze drone dediğimiz e, dronları yapmaya başladı. Bunlar SİHA'lardan da atılabilecek. Bunlar F on altılardan da atılabilecek. E, bu şeylerin çok kullandığı, e, İsrail'in çok kullandığı kamikaze drone kabiliyeti Türkiye'ye geçmiş durumda. Kamikaze dronlar e, çok daha uzun menzilden e, bu görevleri icra edebilecekler. Farkındaysanız Yunanların, Yunanların son dönemde yaptığı konuşmaların içerisinde yalnızca SİHA korkusundan bahsetmiyorlar. E, Türkiye'nin otonom yazılımlar veya Türkiye'nin e, tek başına hareket edebilen, bağımsız hareket edebilen sistemlerinden ve birbiriyle haberleşebilen bir iletişim kurabilen ordusundan daha fazla çekiniyorlar. Ee, sanırım iki gün önceydi Savunma Bakanı bir e, Eskişehir'deki fuarda bir açıklama yaptı. Dedi ki şu anda Türkiye Cumhuriyeti, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bahsediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elektronik ve donanımsal anlamda bulunduğu pozisyonu söyledi. Dünyanın ilk beş ülkesinden bir tanesi. İlk başlarda geliyoruz. Yani birbiriyle haberleşebilen ordu çok önemli. Günümüzün savaşına çok önemli. Siz bunun içerisine eski usuldeki silah sistemlerini soktuğunuzda sayısal bir veri oluşturuyorsunuz. Yani elinizde bin tane eski tank olsa ne fark edecek?
Çöp olacak, çöp.
Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi dört bin tane tankı olan Irak, yüzlerce tankı olan Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı hiçbir şey yapamadı. Mesele donanımlı, yeni teknolojiye e, uymuş ve hava kuvvetleri, e, kara kuvvetleri ve diğer unsurların, deniz kuvvetlerinin beraber haberleşebileceği bir yere gelmesi. Türk Deniz Kuvvetleri'nin son iki yıldır yaptığı tatbikatların büyüklüğünü görüyor musunuz?
Evet.
Yani tatbikatlara katılan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Türk Deniz Kuvvetleri komple denize açılıyor. Ve savaş operasyonun birebir simüle edilmiş halini karargah üzerinden yapmıyor. Saha üzerinden yapıyor. Yani bizim işbirlik dediğimiz, yani müşterek harekat dediğimiz bu operasyonu yapabilecek olan en önemli noktaya gelmiş durumda. Yani SİHA bunun, gerçekten söylüyorum, bunun küçük bir parçası.
Peki o küçük parçayla ilgili bir şey daha soracağım.
Uzun menzilli,
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir üs söz konusu olacak. yirmi Temmuz'da açılacağına dair. Bu, bunun anlamı nedir? Neden orada bir üs ve nasıl kullanılır acaba? Bu da hani o bölgedeki dengeler açısından bir şey ifade eder mi? Ederse ne eder?
yani SİHA üssü kullanacağını, e, SİHA üssü kullanılacağı konusunda bir durum var. E, açıkçası daha önce de e, Kıbrıs Harekatı sonrasında da askeri üs olarak kullanılan bir yer. E, orası SİHA üssüne tamamen dönüştürülecek ve buradan işte bütün coğrafyadaki e, alanlar bir şekilde kontrol edebilecek. Ama şunu söyleyeyim ben size, e, o üssün açılması tamamen bir e, şey, güç gösterisi.
Ne?
Çünkü bugün SİHA'ların menzili TİHA'lar için mesela beş bin kilometre. Yani Türkiye'nin herhangi bir üssünden kalkabilen bir TİHA beş bin kilometre menzildeki her yere gidip gelebilir. Burasının asıl amacı e, aynı Maraş'ın Maraş'ın e, tekrar açılmasıyla ilgili süreçte birebir aynı olduğunu düşünüyorum ben.
Yani
Yani bu bir güç gösterisi, güce güçle karşılık veriyoruz şu anda.
Peki.
Hani direnç gösterdiğimiz noktalardan bir tanesi geri adım atmamak üzerine kurgulanmış durumdayız. Ben o üssün e, tamamen görevinin e, şey olduğunu düşünüyorum.
psikolojik, psikolojik.
Siyasal ve diplomatik olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Askeri anlamda çok şeyi değiştirecek bir üstten bahsetmiyoruz çünkü.